Arkadaşlar şu an Şam Emevi Camii'ndeyiz. Erdoğan'ın yıllardır hayalini kurduğu ve bir türlü giremediği camiye biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz. İşte bakın her gün binlerce ziyaretçi burayı ziyaret ediyor.
Ay.
Şurayı da çekelim.
Hı?
İşte bakın burada tarihi desenleriyle inanılmaz dikkat çekiyor. Harika bir yer. Tarihi kadim yapısı adeta insanı büyülüyor. Herkese Şam'dan selamlar. Arkadaşlar şu an Şam Emevi Camii'ndeyiz. Erdoğan'ın yıllardır hayalini kurduğu ve bir türlü giremediği camiye biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya giriyoruz. İşte bakın her gün binlerce ziyaretçi burayı ziyaret ediyor.
Ay.
Şurayı da çekelim.
Hı?
İşte bakın burada tarihi desenleriyle inanılmaz dikkat çekiyor. Harika bir yer. Tarihi kadim yapısı adeta insanı büyülüyor. Herkese Şam'dan selamlar.